Gerçeğin gölgesinde medya elitleri, toplum mühendisliği ve manipülasyonun yeni yüzü. Bedri Yılmaz, günümüz dünyasında medya, bilgiye ulaşmanın temel kanallarından biri olarak sunulsa da bu işlevin ne derece yerine getirildiği tartışmalıdır. Özellikle ana akım medya kuruluşları, gazeteler, televizyonlar ve giderek daha çok sosyal medya platformları gerçeği aktarmaktan çok, belirli güç odaklarının hizmetine girerek toplumu yönlendirme aracı haline gelmiştir. Bu yazıda medya elitlerinin iktidar, sermaye ve nüfus hırsıyla nasıl toplum mühendisliğine hizmet ettiğini özellikle Türkiye'deki örneklerle ele alacağım. bir. Medya elitleri, iktidarın gölgesinde güç ve sermaye oyunu. Medya elitleri olarak tanımladığımız yapı, haber üretimi ve sunumu üzerinde mutlak kontrol kuran, çoğu zaman medya kuruluşlarının yönetiminde bulunan ve doğrudan veya dolaylı olarak siyasal ve ekonomik iktidarla iç içe geçmiş kişilerden oluşur. Bu kişiler özgür basının taşıması gereken eleştirel duruşu terk etmiş, onun yerine sahip oldukları medya araçlarını bir tür borazan gibi kullanarak kamuoyunu manipüle etmeye başlamışlardır. Fransa'nın ünlü düşünürü Pierre Bourdieu'nun habitus kavramıyla tanımladığı üzere bireylerin düşünce ve davranış biçimleri içinde bulundukları yapılarla şekillenir. Medya elitlerinin davranış kalıpları da iktidar ilişkileriyle çevrili sermaye ağları içinde oluşmaktadır. Bu durum haberin nesnel sunumunu imkansız hale getirmekte, gerçeğin yerini çoğu zaman propaganda almaktadır. iki. Medya tarafsız mı? Türkiye örneği ve Batı ile karşılaştırma. Batı toplumlarında medya göreceli olarak daha bağımsız bir yapıya sahiptir. En azından kamuoyunda böyle bir algı mevcuttur. Elbette bu mutlak bir özgürlük anlamına gelmemekle birlikte, çoğulcu medya ortamı ve kamu denetimi belli ölçülerde sağlanabilmektedir. Ancak Türkiye'de medya özellikle son yirmi yılda ciddi bir dönüşüm geçirmiştir. Medya organlarının büyük bir bölümü doğrudan siyasal iktidar ile ilişkili sermaye gruplarına devredilmiş, bağımsız gazetecilik neredeyse marjinalleşmiştir. RTÜK'ün yayın politikaları, basın ilan kurumunun ilan dağıtım tercihleri ve sosyal medyaya getirilen kısıtlamalar gibi birçok uygulama devletin medya üzerindeki dolaylı baskı araçlarını oluşturmaktadır. Ayrıca sosyal medya bile bazı durumlarda sansürlenmekte, internet erişimi keyfi şekilde engellenebilmektedir. Örnek, iki bin yirmi üç depremi sonrası Twitter'a erişimin engellenmesi. üç. Gerçeğin yerine kurgunun konulması, absürdün meşrulaştırılması. Bugün medya denildiğinde akla gelmesi gereken şey doğruyu araştırmak, kamu yararı doğrultusunda haber üretmek ve eleştirel düşünceyi teşvik etmektir. Oysa medya gittikçe daha fazla gerçekle ilgisi olmayan, absürt hatta gerçekle çelişen içeriklerle toplumu oyalamakta ve dikkatini manipülatif gündemlere çekmektedir. Gerçek ötesi, post-truth.
Çağın bir yansıması olarak medya içeriği artık duygulara hitap eden, doğruluk iddiası taşımayan ama toplumsal algıyı şekillendiren mesajlara dönüşmüştür. Bu bağlamda medya, toplum mühendisliğinin en güçlü araçlarından biri haline gelmiştir. George Orwell'ın bin dokuz yüz seksen dört romanındaki Gerçeklik Bakanlığı'nı andıran bir sistemle, toplumun neye inanacağı neredeyse merkezi otorite tarafından belirlenmektedir. dört. Medyanın dönüşümü. Özgürlükten propagandaya. Bugün gelinen noktada medya özgürlüğü kavramı içi boş bir slogana dönüşmüştür. Türkiye'de hem geleneksel medya hem de sosyal medya sadece iktidarın değil, ona yakın sermaye gruplarının da doğrudan etkisi altındadır. Bu durum medya organlarını haber veren değil, kamuoyu inşa eden bir araç haline getirmiştir. Uluslararası Sınır Tanımayan Gazeteciler Örgütü'nün R S F iki bin yirmi dört Dünya Basın Özgürlüğü İndeksinde Türkiye yüz seksen ülke arasında yüz elli dördüncü sırada yer almaktadır. Bu veri medya özgürlüğünün geldiği noktayı açıkça göstermektedir. beş. Sonuç. Toplum mühendisliğinin enstrümanı olarak medya. Medya artık bireylerin bilgiye ulaşma hakkını değil, belirli kişi veya yapıların iktidarlarını sürdürebilme hırsını temsil etmektedir. Bu bağlamda medya totaliter rejimlerde olduğu gibi bir kontrol mekanizmasına dönüşmüş. Toplumun düşünce sistematiğini şekillendiren, alternatif düşünceyi bastıran bir ideolojik aygıt haline gelmiştir. Türkiye örneğinde medya sadece yönetenlerin değil, onları destekleyen ekonomik çıkar gruplarının da çıkarları doğrultusunda hareket etmekte, kamuoyunu rıza üretimi yoluyla şekillendirmektedir. Bu durum, toplumsal gerçeklik ile sunulan medya gerçekliği arasında derin bir uçurum yaratmakta, bireyin özgür düşünme kapasitesini sistematik olarak törpülemektedir.